Demek ki istatistikler doğruymuş. Bütün katiller cinayet mahalline geri dönermiş. Tabii bunu hırsızlara da uyarlayabiliriz.
Yeter artık. İkinizin de saçmalıklarından bıktım.
He, bilgi eksikliği var sanırım.
Ne diyorsun Emir ya?
Yo, bir şey demiyorum. Acele etme diyorum sadece.
Hissi kablel vukularına inanmak lazım oğlum.
Haklısın dede.
Şimdi birinden hesap sormak, diğerinin ise gönlünü almak lazım.
Affedersiniz. Mehmet Bey, bir saniye.
Ben hemen geliyorum dede.
Tamam.
Beril. Nerede?
Beril nerede?
Oyalamaya çalıştım ama şimdi çıktı.
Ah. Tamam, ben yetişirim.
Kusura bakmayın, engel olmaya çalıştım ama başaramadım.
Tamam tamam, sağ ol.
Beril!
Oo Şadoğlu, bu kadar peşimden koşacağını bilsem daha önce ayrılırdım şirketten.
Bunu unutmuşsun.
Ah. Buldun mu? Çok sağ ol. Gel bu iyiliğin için yemek ısmarlayayım sana.
Yok. Şimdi senin iyiliklerini konuşma zamanı.
Hangisinden bahsediyorsun anlamadım.
Sen daha ne kadar oyun oynayacaksın ha?
Ne oldu şimdi?
Ya bana bir neden söyle Beril. Bunu neden yaptığını söyle.
Demek öğrendin Şadoğlu.
Böyle bir şeyin saklı kalacağını nasıl düşünebildin ki? Beni kullandın. Ailemi kullandın. Seni gerçekten arkadaşım olarak görüyordum ben.
Başka çarem yoktu.
Ya yalan söyleme artık ya. Ne demek şimdi bu?
Babam hastalandıktan sonra şirketle ilgili tüm işler bana kaldı. Ben de başaramadım işte. Batmak üzereydik. Faruk da beni zorlayınca başka bir çarem yoktu, anlıyor musun?
Hayır. Çünkü hala yalan söylüyorsun. Ama bu işi birlikte başarsaydık her şeyi kurtarabilirdim.
Yeter miydi sanıyorsun ha? Yeter miydi? Hem bu sadece Şadoğlu Tekstil'in başarısı sayılacaktı. Ya Özen Tekstil'in onuru, Beril Özen'in gururu?
Ama sen döndün başkalarının emeğini çaldın. Ya hadi bu sezon kurtuldun, ya önümüzdeki sezon? Kimin kreasyonunu çalmayı düşünüyorsun Beril? Her şeyi mahvettin. Artık avukatlarınla görüşürsün. Bu iş burada kapanmayacak.
Ne olur bana bağırma. Bana böyle şeyler söyleme ne olur.
Aslında sana daha neler söylemek istiyorum ama...
Mehmet, seni seviyorum biliyorsun.
Yapma Beril, lütfen. Şimdi de aşk oyunlarına başlama.
Niye anlamıyorsun ha Mehmet? Gitme Mehmet. Gitme. Her şeyi düzeltirim, gitme.